Evet, yeni gün ilk rakip. Aa, çok zayıf kadro lan. Gol. Güzel. Driplingi güzel kullandık ceza sahası içinde. Oo güzel. Çok güzel attı aradan. Gol. Offside yoksa çok güzel gol. Ama offside var. Olmadı bu. Ya kanka birazcık koş ya. Bir koşma tuşunu bir kullan ya. Gerçi yani şey oynuyor. Oyun tarzı koşma tuşunu hiçbir şekilde kullanmıyor. Sadece dribbling pas üzerine oynuyor. Aa bu nasıl kaçtı ya? <clears throat> Dışa atmayacağım bu sefer. Güzel gol. Güzel. Harika gol. Yenilmeyelim be. Hadi be. Güzel yere. Şimdi kutunun önüne. Aşağı ve mükemmel paslaşma, harika bir gol. Güzel kontra çıktık. Çok harika. Çok sert şut çekiyor. Bitiriciliği harika. Maçın burada fişini çektik. Çekecek de. Bildiğim her şeyi yedim gol olarak. Arnayın aldım topu. Mükemmel bir çalım. Harika bir gol. Tam senin klasına yakışır bir gol. Bitti maç. Helal. Bir önceki rakip 0-0 iken atağa giderken bir anda oyundan çıktı. O yüzden ne galibiyetimiz geldi ne bir şeymiş. Şimdi yeni rakibimiz tabii ki daha gol olsun. Mükemmel be. Kalesine hapsettik adamı resmen ya. Aa çıktı. Çok iyi. Evet, bir sonraki rakibimiz de güzel kadro. Kimi? Nainggolan. Mertens'le Hernandez biraz zayıf. Araya. Plase. Aa bunu da kurtardı.
Güzel. Çok güzel boşluk bulduk. Güzel oyaladık adamı. Vallahi adam ülkeyi savunuyor gibi. 200 kişi defansta var ya. Hoca penaltı. Gol mü? Vallahi son saniye yalandan bir tane yapıştırdı. Geçmiş olsun kardeşim benim. Evet, bir sonraki karşılaşacağımız rakibin kadrosu ekranlarda. Full Premier Lig yanlış görmediysem mak. Hadi bakayım Cancelo. Hop. Gol. Onu kaçırır mı Coutinho ya? Coutinho astım bunu. İşte bu. Mükemmel bir solo gol. Harika. Harika. Geliş gelişme sonuç. Bir de sonucu varsa bu golün. Mükemmel mükemmel hazırlanış bitiriş. Harika ya. Görüşürüz kardeşim. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Evet, sıradaki rakibimiz geliyor ve evet. Maça harika başladık <laughs> gerçekten. Her yaptığımız hareket faul. Henry sağa bayağı bir baktı. Ya ortaya vuracak ya sağ yukarı vuracak. Sağ yukarı bıraktı. Çok kötü pas oldu. Müller gelişine astım be. Bravo. Gol. Hissediyorum artık. Vururken Coutinho hissediyorum ya. R9 maçı bitirdin. Değil mi? <gasps> Lan nasıl oldu o? Gol geliyor. Aman tanrım.
Güzel. Harika geldik yine. Atak oluşumu olarak harika bir atak. Ya şu gol olsun be. İşte bu takım dediğim böyle olur ya. Hop. Güzel. Evet, güzel bir kadro var karşımızda da. Çok. Evet, yukarıdaki ifadelerimiz eksik olmuyor ki biz düzgünce maç oynayalım. Ya yapma bunları ya. Kimpembe nereden çıkıyorsun ya sen? Gol ya. Şu be. Yapıyoruz bu sporu ya gerçekten. Hocam faul hocam. Offside. Ben gördüm hoca. Ama biz cevabımızı erken veririz. Biz aslında bekliyorsun. Mükemmel internet bağlantısıyla savunma yapmaya çalışırken yine golümüzü yedik. Harika bir pas. Çektik fişi son dakika, hadi bakalım. Evet, 19. win için gelen rakibimize bakıyoruz. Çok gene belalı bir defans at. Güzel bir şut. Bir tane daha. Oğlum nasıl kaçıyor lan bu? Çok kötü yere vurduk ya. Gol olması imkansız. Ama dönen topun gol olması imkanlı tabii ki. Ya neler yapıyorum ben ya. Makine olduk ya bir an.
Here I go. All these people wanna know what you think of them lately. Do you really love me or do you really hate me? On a scale of 1 to 10,
Ya Alba ne işin var götümüzün dibinde ya.
has got me going crazy lately. Everything's inflated, mainly everyone's invaded. Privacy is naked, man, I really
İşte bu be. Takım dediğim budur be.
Aman aman aman. Aman aman aman. Ya bu nasıl bir takım ya? Dur dur sevinç yapalım ki çıksın oyundan. Evet arkadaşlar, ölüm kalım maçındayız. 20 yapabilecek miyiz? Bakalım ölecek miyiz, kalacak mıyız derken oğlum o Tots Varan, Dözayli. O nasıl penaltı ya bu? Şu an yaşıyor gibi değiliz. Ortada bıraktım. Böyle gol mü var be? Varan falan kapı gibi ya. Hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hemen cevabı ver lan. İşte bu. Evet. Umutlarımızın tükendiği andayız. İşte bu lan. Hadi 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 hadi. Offside, offside, offside olması lazım. Ne olur. Uza ama uza. Sağlık olsun. Bağlantılara rağmen buraya kadar gelmek bence çok iyiydi. O yüzden kendimi şöyle güzelce bir tebrik edebilirim ama. Evet, şimdi bu hafta oynadığım kadro bu şekildeydi. Daha çok 3-5-2 şeklinde dizildim ben. Stoperler Walker, James, Shaw'da sol açık. Sol kanat bek gibi oynayan Neres, sağ kanat bek gibi oynayan Cancelo'ydu. Ve Müller'den bu zamana kadar hiç verim alamamıştım. 3-5-2 oynayana kadar. 3-5-2 oynayınca pozisyon bilgisi çok işime yaradı. Yani ona ne deniliyor? Şuradan hemen 2 dakika bir bakayım. Evet onu şu an göremedim. Ha, pozisyon bilgisiydi herhalde ya. Evet, öyle bir şey yazması lazım. Pozisyon bilgisi çok iyi. Nerede duracağını çok iyi biliyor. Offside'e hiç yakalanmıyor. Ha, pardon, atak pozisyonu zaten 99. O çok avantajı sağlıyor. Bitiriciliği muazzam. Onun dışında dediğim gibi çok ağır bir kart. Kanatlarda falan oynanmaz. Ama 3-5-2'de çok işime yaradı. Neres kesinlikle vakti dolmuş bir kart. Oynanmaz. Yani zoru zoraki oynatıyorum şu an. En yakın zamanda kadroyu değiştireceğim. Coutinho muazzam bir kart. Gerçekten muazzam. Biraz daha fiziği olsa gerçekten çok abes olurmuş. Ben fiziğini ilk gördüğümde çok üzülmüştüm. Ama biraz daha artsalar çok abes bir kart olurmuş. Oynaması da çok keyifli. Çok da sevdiğim bir futbolcu. O yüzden çok keyif alarak oynadım ve çok iyi.
Ronaldo zaten hiçbir şey diyemeyiz ama bazen 11 milyonluk bir kart gibi değil. 11 milyonluk kartın kaçırmayacağı, yani atması gereken şeyleri atamadı. Onun dışında Ronaldo Ronaldo tabii. Fenomene bir şey diyemeyiz. Bellingham kesinlikle muazzam, iyi ki yapmışım. Çevik, hızlı ama bazen büyük ihtimal o da bağlantıdan dolayı çok ağır, yani ağır kaldığını hissediyorsun bazen ama o yani Walker'da bile <laughs> oluyorsa büyük ihtimal benim rezil bağlantımdan dolayıdır. Kimi muazzam bir orta saha. Gerçekten her şeyi var. Hızı da bence yeterli ki o yüzden kesici bastım ben. Boyu küçük olduğu için daha hızlı gözüküyor. Shaw'dan hiç memnun değilim ya. Bana göre biraz balon çıktı. Yani çok severek oynadığımı söyleyemem. Shaw'u. Reece James yani geleceğin yıldızları kartları olarak bence en iyisi. Çok harika. Şu an bile oyunun böylesinde bile iş görüyor. Ama Reece James de topu nasıl diyeyim defanstan onunla çıkartamıyorsunuz. Çok ağır kalıyor. Diğer türlü müdahaleler falan çok iyi. Walker yani 86'lıyla bile hala oynayan var. 90'lığı muazzam tabii ki. Cancelo'dan kanat bek olarak çok memnunum. 4 skill move olması lazım değil mi? Tekrar bakayım da yanlış olmasın. Evet, beceri hareketi 4. Çok memnunum. Kalecilerin biliyorsunuz pek bir önemi yok. Bu hafta böyleydi. Umarım zevk almışsınızdır. Ben dün <laughs> saymazsak, dünkü rage geçirdiğim anları saymazsak çok keyif aldım. Buraya kadar izleyen herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Ellerinize gözlerinize sağlık. Görüşmek üzere.